Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Yine çok güzel bir montajla karşınızdayız. Aracımız 2012 model Volkswagen Touareg. Bu araca interface uygulaması yaptık. Orijinal ekranını kullanıyoruz. Orijinal ekranına adapte bir parça bu. Ve aracımızda CarPlay ve Android Auto uygulamasını etkinleştiriyor. Bunun haricinde eğer kameramız yoksa geri vites kamerası ekleyebiliriz. Ayrıyetten iki ayrı USB girişi çekiyoruz torpidoya. Bu USB girişleri üzerinden video ve müzik de oynatabiliyoruz. Aracımızın orijinal kamerası var. Orijinal kamerasını hem bizim menümüzde görmüş olduğunuz gibi hem de arabanın kendi menüsünde aktif bir şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Yine direksiyon kumandamız da aktif çalışıyor. İleri geri parça atlatabiliyoruz. Ses açma kısmımız. Bunların hepsi sağlıklı bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Bunun haricinde arabanın orijinal teybini değiştirmediğimiz için ses kalitemize hiçbir değişiklik olmuyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bu araçlarda orijinal amfi sistemi var. Bu amfi sistemimiz de aktif bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Arabanın orijinal menüsüne geçmek istersek Nav tuşuna bir iki saniye basılı tutuyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi arabanın kendi orijinal menüsüne geçiyoruz. Orijinal menümüzde yine geri vites kameramız çalışmaya devam ediyor. Müşterilerimizin en çok merak ettiği konulardan biri. Daha sonrasında bizim menümüze geçmek istersek yine bir iki saniye bizim navigasyon tuşumuza basılı tutuyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi bizim menümüze geçiş yapıyor. Yine direksiyon kumandasından harici ekran üzerinden de parça atlatma yapabiliriz arkadaşlar. Ekran kalitemiz gayet iyi. Ses kalitemiz muazzam güzel arkadaşlar. Daha sonrasında istersek eğer Android Auto uygulamamızda aktif kullanabiliyoruz. Burada neler bize hangi uygulamaları kullanabiliriz Android Auto'da? Haritalarımızı görüyoruz. Spotify üzerinden müziklerimizi kullanabiliriz. Telefon rehberimizi direkt aktarıyor. Aynı zamanda Bluetooth'u da eşleştirmiş oluyoruz. Android Auto ve CarPlay, bunların ikisi de aslına bakarsanız birbirine paralel uygulamalar. Bu uygulamaların hepsini yine iPhone kullanıcıları da CarPlay üzerinden kullanabiliyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi WhatsApp'larımız var, mesajlarımız var. Misal veriyorum, arkadaşınız WhatsApp'tan konum yolladı. Direkt buraya giriyorsunuz. Telefonunuzu cebinizden çıkarmadan atmış olduğu konuma gidebiliyorsunuz. Ve Android Auto ayrıyetten CarPlay özelliği kablosuz çalışıyor arkadaşlar. Bu da gerçekten çok güzel bir özellik. Cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Siz de arabanızda bu tarz multimedya keyif sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage'la iletişime geçin. Cihazlarımızın teknik özelliklerini emrgarage.com.tr sitesinden ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.
Pisliğin üstüne basmışlar.